No, che abbiamo fatto per settanta minuti una grande partita, avevamo la possibilità di chiuderla, eh, non ci siamo riusciti e poi abbiamo subito la veemenza dell'avversario, un punto, è un punto guadagnato, ma anche, anche due punti che potevamo avere in più perché per, per come gioca-, per come avevamo giocato potevamo chiudere la partita.
Yani aslında yetmiş dakika boyunca çok iyi oynadığımız bir maçtı bizim için. Ee, zorlu bir deplasmanda e, maçı daha önceden de kapatabilirdik ve galibiyetle dönebilirdik. E, bir puan kazandık tabii ama iki puan da fazla kazanabilirdik. Ama sonrasında maçın gidişatına göre de rakibin de e, devamlılığı e, ortak etti onları ve iki puanı da kaybetmiş olduk.
Ma eh, sicuramente non è facile per chi, eh, per chi ha iniziato la partita, perché t-, t-, tanti cambi, ma ci tenevo a far giocare, a vedere in partita ufficiale anche giocatori che hanno giocato meno. Sicuramente come impegno è stato, è stato soddisfacente, ma come qualità sicuramente mi aspettavo di più, ma ci può stare, dobbiamo lavorare, siamo qua per questo.
Yani aslında evet, e, çok uzun süredir e, göremediğimiz futbolcuları da oynatmak istedim. Çünkü hani böyle önemli bir maçta da oynatmak istedim o futbolcu, futbolcuları ve oyuna başlarken tabii ki de onlar için de kolay olmuyor uzun bir süredir maça çıkmadıkları için ama tabii ki de mücadele anlamında memnunum. Çünkü sonuna kadar mücadele verdiler ama kalite anlamında tabii ki de biraz daha fazla beklentilerim vardı ve bunlar da normal şeyler aslında. Biz buradayız, çalışacağız ve onları geliştireceğiz, her türlü hazır hale getireceğiz.
Ma sicuramente Dzyuba gli do un grandissimo in bocca al lupo, è una scelta che hanno fatto con la società, io posso fare solo scelte tecniche. Eh, si sentiva, sentiva poco spazio, è una situazione che non, non gli piaceva evidentemente e con la società hanno trovato una soluzione.
Yani öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Dzyuba için her şeyin en iyisini diliyorum. Ee, biz burada hani teknik karar alıyoruz. Yani bu kulübümüzün ve kendi arasında alınan bir karar bu. Çünkü kendisi burada açıkçası çok alan bulabileceğini sanmamış, hissetmemiş.
Sì, io guardo, guardo e faccio valutazione tutti i giorni, eh, il mio pensiero la società lo sa, e sono sempre molto chiaro nelle mie valutazioni, poi le scelte vanno fatte sempre in ultimo dalla società, perché sopra, in questo caso è il presidente, perché è sopra di tutti noi, me compreso, quindi la, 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 questa è la mia risposta.
Ya biz değerlendirmelerimizi, değerlendirmelerimizi yapıyoruz açıkçası her konuda. Kulübümüzde bizim hani fikrimizi ve değerlendirmelerimizi biliyor. Ama tabii ki de son karar her zaman kulübümüzdür. Çünkü biliyorsunuz ki benim üzerimde de başkanımız var. Başkanımız ne derse zaten biz onu uyguluyoruz. Elimizde olan en iyi şekilde de sahaya yansıtmaya çalışıyoruz.
Ee, zorlu bir deplasmana gidecek Adana Demirspor, Alanyaspor maçı. Onun hazırlıkları nasıl gidiyor? Ee, üç puan hedef. Ee, Hakkında da biraz konuşalım.
Come stanno andando le preparazioni per l'Alanyaspor?
Esatto, questa è una bella domanda.
Bak, bu güzel bir soru işte.
Abbiamo solo due giorni, oggi e domani, eh, che il calendario è stato così. Eh, vogliamo far finire bene questo ciclo eh, di, di tredici partite per noi, di cui otto in trasferta. E vogliamo finire bene perché poi, poi c'è una lunga sosta, inizia un altro campionato e ci sarà tempo poi per parlare di mercato quando sarà aperto il mercato.
Şimdi şöyle söylemek lazım. Takvimden dolayı sadece iki günümüz var. Hazırlıkları da zaten e, son sürat devam ediyoruz. E, şu anda e, tabii ki de bütün hazırlıkları yapıyoruz ve ona göre istediğimiz sonucu alabilmek için sahaya yansıtacağız. Ama e, ligin ilk yarısını iyi bir şekilde kapatmak istiyoruz. Çünkü on üç maçlık bir seriden geliyoruz ve sekiz tanesi deplasmandı bildiğiniz üzere. E, o yüzden iyi bir şekilde kapatıp sonrasında zaten büyük bir araya giriyoruz ve ara bittikten sonra yeni bir lig başlayacak. Ona hazırlıklarımızı yapacağız. Sonra zaten transfer sezonu açıldığında da istediğin kadar soru sorabilirsin o zaman.
From the game of uh, yesterday, I would say that from my experience, the, there is no easy game, and uh, yesterday we win it with the mentality. Uh, playing against uh, a lower team in division is uh, never easy, and I think that the most important was to go through to the next round. Uh, so congratulations to the guy that play. They show a great mentality. And about the game of, uh, of Friday, I would say that uh, for us is a sort of final. Uh, we go there with a lot of humility, and uh, we are trying to prepare it as, as it best to to take the, the three points and uh, go in a, in the break with a, a tranquility in our head.
Evet, öncelikle tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki kime oynarsanız oynayın hiçbir zaman kolay mücadele olmuyor. Dün belki kendimize göre daha düşük ligde mücadele eden bir takıma karşı zor bir oyun gerçekleşti. Fakat günün sonunda önemli olan turu atlamaktı. Dün de sahada olan bütün oynayan arkadaşlarımı bundan yana bundan dolayı tebrik ediyorum. E, hafta sonuna doğru oynayacağımız maça da gelecek olursak e, iyi hazırlanıyoruz. Bizim için final maçı diyebiliriz. Oradan üç puan alıp e, araya e, mutlu girmek istiyoruz.
Ee, bugüne kadar çok çalıştım. Evet, bugün için çalışmıştım. Ee, bizim için çok zor bir maç oldu. Beklediğimizden daha zor bir maç oldu. Biz de her gün, her antrenman bugün için çalışıyoruz. Sahaya girip kendimizi göstermek için çalışıyoruz. Özellikle gençler, biz için söylüyorum. Biz sürekli kendimizi göstermeye oynuyoruz. Hocamızdan şans bekliyoruz ve şans geldiğinde de elimizden gelenin en iyisini yapmak için uğraşıyoruz. Dün akşam da böyle bir maçtı. Oyuna girdim ve elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Takımıma katkı vermeye çalıştım ve güzel bir galibiyet aldık bence, zor da olsa. O yüzden mutluyum.